Adettendir tebessüm ederek açıyoruz ama bir haber. Ekranlarınızda kırmızı son dakika kuşağı olarak biz tartışmaların içindeyken geçti. İş insanı deniz kazasında kaybolmuştu. Onun cenazesinin nerede olduğuna dair bulgulara ulaşıldığı söyleniyor. Evet, Halit Yukay beş Ağustos günü saat on dört otuz sıralarında Balıkesir Erdek ilçesi Kapıdağ Yarımadası biliyorsunuz Turanköy açıklarında seyir halindeyken bir ticari gemiyle işte bir kaza yaşamıştı. Ardından deniz yüzeyinde parçalanmış yarı batık halde onun teknesine ait parçalar görüldüğü ihbarı yapılmıştı. Uzun süredir arama çalışmaları ekipler tarafından sürdürülüyordu. Halit Yukay'a ait Grey Wolf isimli yat nerede olduğu, ne olduğuna dair net bulgulara ulaşıldı. İş insanı Halit Yukay'ın cesedinin bulunduğu ve cansız bedene ulaşılmak üzere olduğu bilgisi de bugün gece yarısına doğru sıcak gelişme haber olarak geldi. Yalova'dan Bozcaada'ya gitmek için açılmıştı teknesi iş insanının, parçalanmış halde bulunmuştu ve yarı batık haldeydi tekne. Halit Yukay'a ne olduğu merak ediliyordu. O aranıyordu ama kara haber ulaştı. İş insanı Halit Yukay'ın cenazesine ulaşılmış durumda. Bu bilgiyi de bu saat itibariyle aktarmış olalım. Daha önceki görüntüler, arama çalışmaları şu anda ekranlarınızda. Ekipler devam ediyor. Kayıp iş insanının cansız bedeni bulunduğu yerden çıkartılacak. Görüntüler daha önce ekranlara yansıyan görüntülerdi. İşte bu şekilde parçalanmıştı onun teknesi. Bu bilgiyi de aktarmış olalım. Uzun süredir merak ediliyordu. Kayıp iş insanı bulundu. Maalesef hayatını kaybettiğine dair bilgi geldi.